Merhaba, Akordeon ve Körüklü Çalgılar Eğitim ve Uygulama Çalışmaları Derneği AKORDER olarak akordeon, garmon veya bu çalgı aletinden diğer enstrümanları sevenleri, ilgilenenleri, bu çalgıları heveskar düzeyden ustalık düzeyine kadar çalanları bir araya getirmek, tanıtmak, yaygınlaştırmak, öğretmek, akordeon müziğinin doğru öğrenilmesini, gelişmesini sağlamak, eğitim öğretim çalışmalarını bir disiplin seviyesinde toparlayıp akademik seviyeye taşımak amaçlı çalışmalar yapıyoruz. Maalesef ki devlet üniversitelerinde akordeon çalgı bölümü mevcut değil. Fakat şu anda saygıdeğer dernek başkanımız Aziz Ali Eliyahu hocamızın yoğun çabasıyla İstanbul'da özel bir üniversitede bu eğitimi alabilmek mümkün. Hatta ben de bu okulda yüksek lisans öğrencisiyim. Lisans düzeyinde de bu bölümün öğrencisi olabilmek mümkün. Bu eğitimi almış ya da almamış olan yöresel ustalarımız, gençlerimiz çok var. Saygıdeğer bu ustalarımızı tespit edip biyografilerini çıkarıp varsa eserlerini notaya alarak onların tüm bilgi ve birikimlerini bir rehberde toplayıp yayınlanmasını sağlamak gibi çalışmalarımız da olacak. Dünyanın büyük akordeon üretici firmalarıyla bağlantı içindeyiz. Olumlu dönüşler aldığımız sponsor görüşmelerimiz de oldu. Daha kaliteli enstrümanlara erişme şansını da bu sponsorluklar ve karşılıklı anlaşmalarla yakalamış olacağız. Yakın bir tarihte AKORDER tarafından düzenlenen ulusal düzeyde akordeonistler için bir yarışmamız olacak. Yarışma bir on sekiz Mayıs iki bin yirmi bir tarihlerinde online olarak gerçekleşecek. Gönderilen video kayıtlarına göre de çevrim içi olarak değerlendirme yapılacak. Yarışmanın son başvuru tarihi yirmi Nisan iki bin yirmi bir. Eğer yarışmaya geç kalma durumu olursa, çünkü çok kısa bir zaman var, bizimle irtibata geçip bir ek süre isteme şansınız olabilir. Özellikle umut kategorisi olarak adlandırdığımız çocuklarımız ve diğer üst kategorilerde yarışabilecek gençlerimizi bu yarışmaya kesinlikle davet ediyorum. Hem kendilerini ve kültürümüzü tanıtma fırsatları olacak, hem de ileride eğitim alma şansı da yakalayacaklar. Dünya Akordeon Konfederasyonu Başkanı Frederic Deschamps, Başkan Yardımcısı Raymond Bodel'in de jüri heyetinde olduğunu özellikle belirtmek istiyorum ki derneğimiz de C M A üyesi, yani Dünya Akordeon Konfederasyonu üyesi. Dünyaca ünlü birçok akordeon virtüözü de bu yarışmada jüri heyeti içinde olacak. Onlarla tanışabilme, müziğimizi sunma imkanı yakalamış olacağız. Yarışma ile ilgili merak ettiğiniz tüm detayları derneğimizin web sitesi akorder nokta com'da bulabilirsiniz. Son olarak bana kendimi ifade edebilmem için röportajında yer veren Figen Çiloğlu'na ve Jıneps Gazetesi'ne çok teşekkür ediyorum. Şimdi sizi çaldığım Work Cafe ile baş başa bırakıyorum.